E'vanu zulmeti kilabun nar. Zulmün yardımcıları, zulmün yandaşları ve taraftarları kilabun nar, ateşin köpekleridir diyor. Niçin? Kema kanu fid dünya kilaben mes'ureten yenheşûne a'râde salihin. Bunlar dünyadayken kuduz köpekler gibi iyi insanların haysiyetlerine, onurlarına ve kişiliklerine saldırarak onları parçalıyorlardı. Ve yenbehûne aleyhim bisirâhihimul bagît. Çirkin, tiksindirici ve iğrenç havlamalarıyla onlara bağırıyorlardı. Fe inne Allah yahşurhum kilaben hasiine la yakadu yesma'u nebihuha minel cu'i ve zeme. Evet, Allah-u Teala Azze ve Celle onları adi ve aşağılık köpekler olarak haşredecek diyor. Onlar öyle bir hale gelecek ki açlıktan ve susuzluktan havlayamayacak hale gelecektir diyor. Evet, dünyada biliyorsunuz kuduz köpekler insanlara saldırır, insanları parçalar, kanını akıtır. İşte dünyada zalimler de aynen öyle o kuduz köpekler gibi sürekli etrafına saldırırlar. Onların mallarını, canlarını ellerinden alır. Onların hayatlarını zindana çevirir, enkaza ve virana çevirirler. Ahirette ise dünyada köpekleştikleri için, kuduz köpekler için etraflarına saldırıp insanlara zarar verdiklerinden dolayı Allah-u Teala Azze ve Celle ahiret hayatında dünyada yaptıkları davranışlar gibi paralel olarak uyumlu bir şekilde ahiret hayatında onları azgın köpekler gibi haşredecek.